2K firmasının nasıl bir yapıt olduğunu anlayamadım gitti. Çünkü kendilerinin oldukça iyi ve kötü oyunları var. Mesela Duke Nukem Forever adlı bir bok parçası çıkarıp nasıl piyasada kaldıklarını anlamıyorum. EA Games'in NBA Live ile yarışıp ayakta kaldılar. NBA Live 2012'den sonra oyun çıkarmadı. EA Games normalde bu kadar kolay salmaz. Zira FIFA oyunları PES serisinden daha kötü olduğu dönemlerde bile ayakta tuttular. FIFA 2014'ten sonra da PES serisini altında ezdiler. 2K işte böyle bir firmayı devirdi. Zaten NBA'in yanında Amerikan güreşi olan WWE de ellerinde olunca devrilmeleri zor oldu. Böyle bahsettim diye bu firmayı kötü bellemeyin. Çünkü EA'den daha iyi oyunlar çıkarıyorlar. Strateji sevenlerin XCOM ve Civilization oynadığını bilirim. Bu adamlar onlara sahip. Looter Shooter serisinin en iyi hali olan Borderlands'e de sahipler. Bu oyun en uzun süre oynadığım Looter Shooter'dır herhalde. FPS oyununda kendi distopyasını yaratan ve iyi bir oyun serisi yapan BioShock da bu adamlara ait. Şu dünyada en iyi korsanlık oyunu olan Sid Meier's Pirates'a da sahipler. Korku, aksiyon temalı oyunların krallarından biri olan Prey'e de sahipler. Prey deyince 2017'de çıkan oyunu kastetmiyorum. 2004 yılında çıkan ve gerçek korkuyu insanlara gösteren oyundan bahsediyorum. Yani kendileri o kadar boktan değil. Neyse, ben Mafia 2 incelemesine başlıyorum. Oyunun hikayesi eskileri anlatan Vito Scaletta'nın geçmişini anlatmasıyla başlar. Vito 1925'te Sicilya'da doğmuş. 1933 yılında ülkesinde olan sıkıntılar yüzünden babasının ayarlamasıyla Amerika'ya gelir. Vito burada İngilizce öğrenebilmek için okula gider. Okula giderken de Joe Barbara ile tanışır. Bu ikisi top oynayacak yaşta altın çocuk olmayı seçmişler. Bu ikisi ekonomik sıkıntılar yüzünden çalıp çırparak büyürler. 1943 yılında küçük bir kuyumcuyu soyarken polisten kaçmaya başlarlar. Ama Vito parayı kurtarsa da kendisi kaçamaz. İtalyanca bildiğinden iki seçenek sunulur. Ya hapse ya da o sırada devam eden 2. Dünya Savaşı'nda İtalyan cephesinde savaşacaktır. Vito ise hapis yerine savaşmayı tercih eder. İtalya'da bir paraşütçü birliğinde yer alır. Yerel direniş ile bir olup Mussolini askerlerine karşı savaşır. Bir baskın sırasında tüm arkadaşları ölür. Tam Vito ölüm şerbetini tadacakken bir mafya babası olan Don Carlo bir tank ile gelir. Amerikalılar bize teminat verdi der. Zaten saygı duyulan biri olduğundan İtalyan askerleri silahlarını bırakır. Vito ise İtalya cephesinden Nazi Almanyası cephesine geçer. Bu sırada bir Nazi mermisi onu yaralar.
Bu yüzden evi olan şehir Empire Bay'e geri döner. Ama kalıcı değildir. Raporlu olarak izne çıkmıştır. Joe bu işte Vito'ya yardım ederek onun geri dönmemesini sağlar. Ama Vito'nun ailesi burada ciddi sıkıntılar çekmektedir. Bu yüzden para kazanmak için kirli işlere dalıp çıkarlar. Oyunun hikayesi aslında iyi olacakmış da direkten dönmüş gibi. Hikaye işlenişi aslında başlarda iyi. Ama Vito hapse girince hikaye duvarı delip geçmişçesine sarsılıyor. Ne ara dost olan mafyanın düşmanı olduk anlayamadım. Bir de bazı noktalarda boşluklar var. Bu boşluklar DLC'ler ile tamamlanmaya çalışmışlar. Ama o boktan DLC'leri çekeceğiniz işkenceye değmez. Açın bir oynanış videosunu, başka bir oyun oynarken arkada dinleyin. Ama onların dışında diğer bir sıkıntı bu değil. Bazı noktalarda full CGI ile sahneler varken bazı noktalarda oyun içi videolar ile anlatmaya başlamışlar. Bilmeyenler için bir de bu oyunun hikayesi yarım bitiyor gibi. Aslında yarım değil de havada bitiyor daha doğru kelime. Farkları şu, biri Metal Gear Solid 5, diğeri The Last of Us gibi. Anlayın gerisini. Karakterler ise bayağı iyi yazılmış. Vito sırf bakışlarıyla duyguları geçiren bir karakter. Bazı sınırları var ve o sınırlar geçildiğinde ortalığı dağıtıyor. Yerine ve zamanına uygun espriler de yapmayı eksik etmiyor. Ayrıca kendisi tam bir iş bitirici. Yap dersin yapar, indir dersen indirir ama bunu akılsızca yapmaz. Joe'da ise o olayları ciddiye alma biraz zayıf. Ama kendisi tam anlamda çıldırdığı nokta küçük komşusu öldükten sonra hedefinin üstüne bir şarjör mermi boşalttı. Henry Efendi ise yediği bokların farkındaymış gibi sinyaller veriyor. Mesela bir görevde fazla memur öldürme diyor. Yani gerisini siz anlayın. Yan karakterler ise ne işe yaradıklarını gösteriyor. Ha bu arada ilk oyunda atlatılan mafya kabul töreni gerçeğe uygun olmuş. Adayın silah tutan elinde bir yara açılır ve akan kan bir Azize'nin fotoğrafının üstüne akıtılır. Yani hikayede bazı detaylara değinilmiş ama işleniş dediğim gibi pek iyi değil. Oyunun oynanış kısmına geliyorum. Mafia 2 yarı açık dünyalı bir aksiyon oyunu. Oyunun yarı açık dünyasının sebebini size anlatayım. Baktığınız zaman oyunun belli bir haritası var ama düzgün yan görevler yok. Açık dünyada sadece silah ve kıyafet alabiliyoruz. Silahın ne işe yaradığını tabii ki sizlere anlatmayacağım. Ama kıyafet bazen işe yarıyor. Polislerden kaçarken sizin sicilinizi dağıtıyorlar. Kıyafet değiştirirsen polis sizi tanımıyor. Restoranlarda yemek yerseniz canınız tamlanıyor. Araba tamir yerine gidip bazı arabaları modifiye edip garaja koyabiliyoruz. Ayrıca hurdalıkta araba parçalayarak para kazanıyoruz. Ha bu arada araba parçalama yeri hariç girdiğimiz tüm dükkanları soyabiliyoruz. Oyunun aksiyon kısmı klasik olsa da kendine özgü bir tarzı var. Oyunun bölümleri farklı bölgelerde de geçiyor. İtalya'da olan 2. Dünya Savaşı'nda savaşıyoruz. Hapishane kısmı esaretin bedeli gibi olmuş. Ama tam bir hapishane olduğunu da hissettiriyor. Çünkü bizi epey bir kısıtlıyorlar. Otelin içinde yaşanan çatışma bayağı iyi. Önce tuzak hazırlama, daha sonrasında ortalığı temizleme kısmı bayağı iyi. Ama gereksiz kısımlarda bulunmakta tabii ki de. Mesela hapisten çıkma kutlaması ve Joe'nun içip ortalığı dağıtması. Bu sahneler karakterler hakkında bilgi verseler de biraz gereksiz durmuşlar.
Bu arada düşman yapay zekaları hiç fena değil. Oyunun çatışma kısımları bayağı iyi. Özüne bakıldığında oldukça basit. Siper al ve ateş et, bu kadar. Ama çevre ve vuruş hissi bayağı iyi. Üstelik düşmanlarda ragdoll fizikleri olmadığı halde iyi. Oyunlarda en sevdiğim şey hep söylediğim gibi tüm silahları üstümüzde taşıma. Her türlü silah, hatta aynı modelin farklı hallerini bile taşıyoruz. Ayrıca karakter gelişimi bu silahlar sayesinde oluyor. Yani öyle en baştan tüm silahlar açık değil. Zaman geçtikçe daha güçlü silahlar açılıyor. Ama büyük silahları tek bir büyük silahçı satıyor. O da haritanın en ücra kısmında bulunuyor. Orta kısımlarda olsa bir şey demeyeceğim. Ama bu kadar vakit öldürücü bir şey sinirlenir insan. Oyunun teknik ve ses kısımlarına geliyorum. Grafikler dönemi için yeterli. Teknik anlamda uğraştıkları belli oluyor. Buglar, hatalar ve FPS düşüşleri epey az. Bu oyun konsollarda bile fena değildi. Sabit 30 FPS olması gayet iyi. Arkadaşlar FPS'i 30 olabilir ama sabit olması sayesinde göze batma yok. Oyunun müzikleri ise o dönemin esintisini yansıtıyor. Zaten 40 ve 50'leri bu kadar iyi yansıtan oyun yok. Müziklere iyi para dökülmüş. Telif yemekten iyi korkmuşlar. Seslendirme kısmında kadro pek bilinmese de işlerini iyi yapmışlar. En azından ilk oyundan daha fazla ruh var. Bu yüzden seslendirme gözüme batmadı. Genel değerlendirme kısmına geliyorum. Oyunun hikayesinde olan beceriksizlikler fena göze batıyor. Şahane hikaye bu kadar kötü yapmak aşırı başarı ister. Oynanış kısmı tek düze olsa da fazla dikkat çekmiyor. Bu oyuna vereceğim puan 5 üzerinden 4 ile teşekkür belgesi veriyorum. Bu puanı bu oyun için yeter de artar bile. Daha önce dediğim gibi eski videolarımı tekrar yapıyorum. Bu incelemede o tarzda yapıldı. O yüzden benim uyarımı geçeyim. Hadi kendinize iyi bakın.